İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. Bugünün yani 12 Haziran Cuma gününün iddaa tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere çok şükür ki pandemiden sonra ki tam geçmedi ancak Süper Lig tekrar başlıyor bu hafta. Ve ilk maç Göztepe Trabzon maçı olacak arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat 21'de başlayacak olan karşılaşmada Göztepe evinde güçlü Trabzon'u konuk edecek. İki takım bu maçta önemli eksikleri bulunmuyor. Ev sahibinin ligde pek bir hedefi yok. Sadece bulundukları konuma sahip çıkmak istiyorlar. Trabzon ise bu maça lig tablosunun şampiyonu olarak sahaya çıkacak. Fikstürdeki diğer maçlarını da göz önünde bulundurarak bu maçta istediklerini alıp evlerine döneceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü en önemli zamanlar ve kayıplara tahammül pek yok şu sıralarda. Trabzonspor kazanır ve Trabzonspor takımının 1.5 üst seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Cuma gününden ikinci karşılaşmamız ise Almanya Bundesliga'dan olacak arkadaşlar. Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak olan karşılaşmada Hoffenheim evinde Leipzig'i konuk edecek. Ev sahibinin hala Avrupa Ligi şansı devam ediyor ama fikstüründeki kalan maçlara baktığımızda bunun oldukça zor olacağını bize anlatıyor diyebiliriz. Leipzig cephesinde ise bir türlü pandemi dönüşü düzene binmeyen oyun problemi göze çarpıyor. Ama çözülemeyecek bir sorun değil kadro kalitesine bakıldığı zaman. Ben bu maçta bol gol izleriz diye düşünüyorum ve içimden bir ses Leipzig istediğini alacak diyor. Leipzig kazanır, 2.5 gol üstü ve ilk yarı 4.5 korner üstü seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamız ise İtalya'dan olacak arkadaşlar. İtalya Kupası yarı finalinde Juventus evinde Milan'ı ağırlayacak. Türkiye saatiyle saat 22'de başlayacak olan karşılaşma için pandemi dönüşü İtalya'da ilk maçın startı kupa maçı ile veriliyor. Juventus evinde Milan'ı ağırlayacak. İlk maç Milan'ın 1-1'lik skorla bitmişti Milan'da. Bu 90 dakika biraz daha zorlu geçecektir. Hem pandemi dönüşünün sıkıntısı hem de ikinci maç oluşunun baskısı her iki takımda da olacaktır. Ben Juventus'un iyi bir stat vereceğini düşünüyorum. Goller gelecektir. Juventus kazanır. İlk yarı Juventus takımının 0.5 gol üstü ve toplam kornerler 10.5 üst seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Cuma gününden son karşılaşmamız ise İspanya'da olacak. Valencia evinde Levante'yi konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 23'te başlayacak olan karşılaşmada bakalım La Liga'da nasıl bir maç bizleri bekliyor. Deplasman takımında önemli bir hedef yok. Olabildiğince puan toplamak peşindeler. Ev sahibinde ise hedef var. Avrupa Ligi veya Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorlar. Aslında hedefi gerçekleştirecek kalibrede bir takıma da sahipler. Bu sezon Valencia için eski yıllara geri dönüş bileti niteliğinde diyebiliriz.
Valencia hedeflediği yere bu maçla beraber bir adım daha yaklaşacaktır. Valencia kazanır. Valencia takımının 1.5 gol üstü ve Valencia kornerinin 6.5 üst seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün bu şekilde 4 maçı sizler için derledik. Umarız güzel ve kazançlı bir herkes için kazanç elde edilmiş olur. Özellikle hafta sonunda tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Bahisteyiz4.com adresine gelmenizi herkesten istiyoruz. Çünkü çok güzel bir forumumuz var. Tahminlerimizi orada da paylaşıyoruz. Rolling kuponları yapılıyor. Onun eşliğinde takipler yapılıyor. Alta linki bırakıyorum. Foruma da abone olursanız çok sevinirim. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.